Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman arkadaşlar, hiçbir peygamberin, Kur'an'da anlatılan birçok peygamber var, mücadelesi anlatılıyor. Kavimleriyle iletişimi, ilişkisi anlatılır. Kur'an'da zikredilen, anlatılan hiçbir peygamber kavimlerini, kendi toplumlarını Allah'ın varlığını kabul etmeye davet etmemiştir. Böyle bir davet söz konusu değildir. Bütün peygamberlerin davet ettiği konu nedir peki? Allah'ın varlığını kabule değil, Allah'ın yaratıcılığını kabul etmeye değil, Allah'ın dışında, Allah'la birlikte veya Allah'ın yanı sıra başka ilahların varlığını kabul etmeyi reddetme çağrısıdır. Altını çizerek söylüyorum. Bütün peygamberlerin davet tebliğ çalışmalarında Kur'an'dan öğrendiğimiz kadarıyla hepsinin ortak çağrısı budur. Allah'la birlikte, Allah'ın yanı sıra Allah'ın dışında başka ilahlara kul köle olmayın. Allah'la birlikte başkalarına hayatınızda yer vermeyin. Üzerinize etkin ve egemen güç olarak Allah'la birlikte başka varlıkları, bu varlık insan ya da başka türlü şeyler olabilir, bunu kabul etmeyin çağrısıdır.